Hemen geliyorum abi, bir saniye.
Bu ne? Bu gerçek olamaz.
Kızlar da geçsinler. Mayçatlık Bodrum Çikolata Müzesi'nde Bodrum Milas ağırlıklı olmak üzere Muğla'nın her ilçesinden eserler, yapılar, tarihi ve doğal güzellikler, bu bölgeye renk ve değer katmış insanlar çikolatadan inşa edilmiştir. Ee, Bodrum Çikolata Müzesi konsept olarak kullandığı çikolata miktarıyla ve eserlerin boyutlarıyla, ebatlarıyla dünyadaki diğer tüm çikolata müzeleri arasında ilk konumdadır. yedi ton çikolata kullanılmıştır bu müzenin yapımında ve müzenin yapımında yedi ton çikolata kullanılmasının matematiksel bir hesabı, bilimsel bir izahı mevcut. Kadınlar beş ila yedi dakika, erkekler sekiz ila on dakika. Müzedeki bu yoğun çikolata kokusunu teneffüs ettiği müddetçe günlük ihtiyaçları olan mutluluk hormonları, serotonin ve endorfini koku vasıtasıyla müzemizde mecburen salgılayıp o şekilde ayrılabiliyorlar.
Ziyaretçilerimizin tamamına e, maske varsa burunlarında maskelerini çıkarmalarını ve bol bol derin nefes almalarını tavsiye ediyoruz. Böylelikle günlük ihtiyaçları olan mutluluk hormonlarını salgılayabiliyorlar. E, müzenin yapımı toplamda dört buçuk ay sürmüştür. yedi ton çikolatanın e, tamamen eritilip şekillendirilmesi, kalıplanması ve müze haline getirilmesi dört buçuk ayı bulmuştur. E, sekiz Şubat iki bin yirmi bir tarihinde e, halkımızın hizmetine açıldık. O tarihten bu yana e, halkımızdan gördüğümüz e, talep bizleri oldukça memnun etti. E, bu bölgedeki hemen hemen çoğu kişi müzemizi gezdi ve e, gelen akrabasına, eşine, dostuna, çevresine mutlaka tavsiye etti. Özellikle de e, yaz aylarında, sezonda, turizm sezonunda ünlülerin uğrak noktası haline geliyor müzemiz. E, müzemizde çünkü bu bölgede yaşayan, yaşamış sanatçıları, sporcuları, ünlüleri çikolatadan portrelerini de yapmış durumdayız. E, bu ünlüler müzemizi ziyaret ederek kendilerinin el yapımı çikolatadan yapılmış portrelerini de görerek bizle beraber fotoğraf çekilip e, anılarını buradan alıp saklayıp götürebiliyorlar. E, bayram haftası nedeniyle e, oldukça yoğun bir hafta geçiriyoruz. E, bu da bizleri oldukça memnun ediyor. E, çünkü bizim burada amacımız e, öncelikle bu girişimde e, bir çikolata kültürü yaratabilmek. Müzemizin yanında da e, kendi el yapımı Belçika çikolatalarımızın e, satılmış olduğu bir çikolata mağazamız var. E, orada tadımlarımızla, e, görsel şovlarımızla e, halkımıza tamamen bir çikolata kültürü e, yaratmayı e, kendimize bir vizyon, misyon olarak e, belirlemiş durumdayız. Bayram haftası da yaklaşık e, beş bin beş yüz altı bin ziyaretçi e, müzemizi e, ziyaret etmiştir. Onları ağırlamaktan oldukça e, memnun kaldık bizler de. E, halkımızın ilgisine çok teşekkür ederiz. E, bununla alakalı özellikle son bir haftada gelen altı bin ziyaretçiden daha fazla bir talep oldu. E, masal kahramanlarının e, çikolatadan heykellerini bizden talep ettiler. Bizler de e, mimarımız Mesut Kırımlı'ya e, bu talebimizi ileterek e, kendisinden e, masal kahramanlarıyla alakalı müzemizde yeni eserler, yeni güncellemeler nasıl yapabiliriz istişarede bulunduk. E, müzemizin mimarı e, kendisi aslen Safranbolu olup Belçika'da e, yaşamış. E, orada Belçika iki bin on dört Belçika Çikolata Şampiyonluğu elde etmiş biridir. E, kendisine e, taleplerimizi ilettik. Yeni eserlerimizle beraber müzemizdeki güncellemelerle mağazamızdaki taze çikolatalarımızla sizlere hizmet vermekten e, memnuniyet duymaya devam edeceğiz.
Hangi günler, hangi saatler arasında müzemiz açıktır acaba?
Haftanın yedi günü sabah on ile akşam on arasında e, ziyarete açığız. E, hem çikolata satışımız hem de e, waffle ve e, pankek satışımız mevcuttur. Burada isterlerse çay kahve içebilirler, e, waffle ve pankeklerini yiyebilirler. Buradan aldıkları çikolataları kahvelerimizle e, tüketebilirler. E, müzemizde ziyaret edebilirler.
yüz yirmi T L. Geri alındı değil mi?